Saygıdeğer akademisyenler, misafirlerimiz, başkanımıza olan ilgiyi de görüyoruz. Açıkçası öğrenciler, Sayın Başkanımızı üniversitemizde ağırlamaktan büyük memnuniyet duyuyoruz.
RTÜK hakkında fikri olan var mı? Evet, buyurun.
Bir de e, ben çok fazla medyayı takip etmeye çalışan bir gencim. Siz de burada müdahalesiz olduğunuz için. İnşallah. Tamam.
Aslına bakacak olursanız biz e, herkesin ilgi alanına giren konuları e, bırakalım, vermeyin bunu. Fakat durmadan şu alanla ilgili bilgileri verin veya şu alanın eğlence alanıyla ilgili bilgileri verin. Şunu vermeyin, şu siyasi görüşü bastırın, bu siyasi görüşü yüceltin gibi e, uygulamalar içerisinde olmamız mümkün değil ve bunu yapmıyoruz. Örnek olarak vereyim, dün akşamki uygulamadan belki çok net olarak anlayacaksınız. Biz özellikle iki bin on yedideki son çıkan kanun ve yönetmeliklerden sonra dijital alanı da e, e, şu anda denetliyor ve düzenliyoruz. Dijital alanın düzenlemesi tabii ki şahsı insanların tekil anlamdaki iletişimleri bizi ilgilendirmiyor. O B T K'nın eğer bir kanunsuzluk veyahut da bir e, ihlal varsa B T K'nın ilgi alanına giriyor. Bilgi Teknolojileri Kurumu önemli bir kurum. Biz nerede devreye giriyoruz? Biz devamlı bir şekilde aynı konular üzerinde yayınlar yapılmaya başlandıysa dijital alanda, YouTube'da bile olsa ki daha oraya başlamadık, yeni yeni başlıyoruz. Bizden lisans alıp bu yayınları yapmak zorunda. Bunlara biz dijital platformlar diyoruz. Seç izle platformları diyoruz. Bir e, program çok da izlenen bir program olduğu söyleniyor. Ben hiç izlemediğim bir programmış. Bana öyle denk geldi. Şaşırdım zaten böyle bir program var mı diye. Arkadaşlarımız takip ediyorlarmış, uyarmışlar üç dört kere. Onlar oradan biliyorlarmış. Benim önüme geldiği zaman farkına vardım. Bir programla ilgili olarak bir e, yine bir yazarımızın atmış olduğu tweet üzerinden çıkan tartışmalarla konu önümüze geldi. Radyo Televizyon Üst Kurulu olarak arkadaşlar biz önümüze geldiği zaman, canımız sıkıldığı zaman ve önümüze geldiği şekilde mesaj vermiyoruz ve önümüze geldiği gibi mesaj atmıyoruz. Yani e, ne zamanki bir hareketlenme oluyor, halkımızın bir tepkileri yoğunlaşıyor ve bize de artık ne yapılıyor bu konuda denildiği zaman belki devreye giriyoruz. E, biz de ne yaptık? Her zaman yaptığımız gibi daha önce de bunlar oldu. Bir sürü kanalda oldu, bir sürü şeyle, şeyle ilgili oldu, programla ilgili oldu. Dedik ki biz inceleme başlattık dedik. İnceleme başlatılması demek arkadaşlar, E, o, e, o yapıma veya o e, programa veya o e, platforma ceza anlamına gelmez. İnceleme başlatılması demek o konuya RTÜK'ün bakıyor anlamına gelir. Ben diyorum ki şu şu sebeplerden dolayı şikayet edilen ve yayınlara bu şekilde devam eden şu programla ilgili inceleme başlatılmıştır diyorum. Ben bunu yapmak benim görevim.
Yoksa nasıl alacaksın? Bir almış başını gidiyor sosyal medya her yerde. RTÜK nerede, niye görevini yapmıyor diye bir şekilde bir şey yapmanız lazım. Bu ceza vermek değildir. Biz toplanacağız. Daha yapmadık ki. Daha kurulda gelmedi ki. Belki ceza almayacak. Belki alacak. Bunun şeyi kararını ben veremem. Ama nasıl anlatıldı? Sen de öyle anlamışsın. Şimdi benim anladığım kadarıyla. RTÜK Başkanı dün akşam bastı cezayı. Yok ya, açıklama yaptım da. Doğanın genel akışına, yaşayış tarzına aykırı olur. Denetimsiz bir ortam, düzenlemesiz bir ortam. Düşünün. Tamam, RTÜK olmasın, öyle düşünelim. Veya RTÜK benzeri bir şey olmasın. Ve bu yayınlar ülkemize gelsin. İstediği gibi internet üzerinden yayın yapsın hocam. Yap- yapıyorlardı bundan önce. İstediği yayın yapsın. Evde kardeşimiz var hepimizin. E- eşi var, evli olanlar, çocuğu var, annesi var, babası var. Onlarla yan yana oturun. Bu istediği gibi yayın yapanları bunlarla izleyin. İzleyemezsiniz. Bizim uygulamalarımız kime? Ben bunu sonuna kadar savunurum, bilimsel konuşuyorum, verilerle konuşuyorum. Bizim uygulamalarımızdaki şu anki uygulamalarımızdaki demokratik yapı ne Almanya'da var, ne Fransa'da var, Rusya'da zaten yok, Çin'de hiç yok, ne İngiltere'de var arkadaşlar. İngiltere'de kraliçenin aleyhine veya kraliyet ailesinin aleyhine yorum yapan bir yorumcu B B C'ye çıkamaz. B B C'de değil, başka kanalda yorum yaparsa bile çıkamaz. Veyahut da Almanya'da. Almanya'da bir genç, sizin gibi bir genç, eğer yeni kanundan sonra bir Twitter üzerinden, Facebook üzerinden veyahut da sosyal mecra üzerinden bir paylaşımda eğer ki onların anayasal kurumlarına karşı bir suç izliyorsa, şu andaki parasal değer herhalde elli yedi bin eurodan başlıyor. Ama direkt hapiste cezalandırabiliyorlar. Onun ötesinde de Twitter, Facebook veya da Instagram o kişinin ev adresine kadar, telefonuna kadar ve kimlik numarasına kadar vermekle yükümlüdür. Arkadaşlar, bir şeyleri yaparken veya dinlerken veya konuşurken veya e, yorumlarken bence biraz daha belki olan bitenden haberdar olarak yapmak lazım. O bakımdan böyle bir çağda yaşarken bu çağın avantajlarıyla dezavantajları hepsi maalesef bize sunuluyor. Biz avantajlarını alarak yürümemiz lazım diye düşünüyorum.
Herkes var mı? Herkes var mı? Var efendim.